Kanal D Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Sayın seyirciler, organize suç örgütü lideri olmakla suçlanan Sedat Peker'in önce serbest bırakılıp sonra da aynı mahkeme tarafından hakkında tutuklama kararı çıkartılması Türkiye'de gündemin bir numaralı maddesi oldu. Serbest kaldıktan sonra sırra kadem basan Sedat Peker'in kendisini takip eden polisleri Boğaziçi Köprüsü çıkışında atlattığı ortaya çıktı. Hakkında gıyabi tutuklama kararı çıkartılan yedi kişiden biri olan Atilla Eksel ise polise teslim oldu.
Ben mahkemedeki hakime de savcıya da şunu söyledim. Ben buradan çıktıktan sonra her an suç işlemeye eğilimli bir insanım.
Cuma sabahı gülerek girdiği mahkemeden cumartesi sabaha karşı yine gülerek çıkan Sedat Peker polis tarafından her yerde aranıyor. Peker son olarak cipine binip el öptürürken görüldü. Adliyenin önünden hızla ayrılan cipi aslında iki sivil polis ekibi takip ediyordu. Polis gıyabi tutuklama kararı çıkartılması ihtimalini göz önünde bulundurarak Sedat Peker'i takibe aldı. Takip, Peker'in içinde bulunduğu cipin yaklaşık iki yüz metre uzağından sürüyordu. Sahil yolundan Etiler'e sapan, oradan da Boğaziçi Köprüsü'ne giren Sedat Peker'in Beykoz'daki villasına gideceği tahmin ediliyordu. Ancak beklenmedik bir şey oldu ve takip edildiğini anlayan Peker köprü çıkışında peşindeki polisleri atlatmayı başardı. Peker ve diğerlerinin yakalanması için Organize Suçlar Şube Müdürlüğü'ne bağlı on altı ekip on üç ayrı noktaya şok operasyonlar düzenledi. Gece boyunca süren operasyonlarda Sedat Peker ve diğerlerinin izine rastlanamadı. Polis Sedat Peker'in yurt dışına kaçmış olabileceği ihtimali üzerinde duruyor. Yurt dışına çıkışı yasak olan Peker'in Türkiye'den yasa dışı yollardan çıkış yaptığı sanılıyor.
Sadece komple yapıyorlar.
Polis Peker'in Romanya ya da Bulgaristan'da olduğunu düşünüyor. Çünkü Peker'in bu iki ülkede güçlü bağlantıları var. Kaçış yolu olaraksa Karadeniz'i kullandığı tahmin ediliyor. Bu arada önce serbest bırakılıp sonra tutuklanmasına karar verilen yedi kişiden Atilla Eksel polise teslim oldu. Peker'in yakın adamlarından biri olan Eksel cezaevine konuldu.